Momov, bak sana arkadaş getirdik. Bak uuu diyor sana. Hadi konuş. Aa, Minki'nin ayakkabısı.
Minki de bir gitti gelemedi.
Ne yapalım, gelmedi.
Biz de gidemeyiz, söz verdik.
Söz verdik diye tutmak zorunda mısınız? Böyle arkadaşlık mı olur? Ya bırak sen de, yapıştı bu da.
Yoruldu tabii.
Üstün açık kalmasın Momov. Al yorgan.
Bu ne ya? Yerimden kıpırdayamıyorum.
Çok iyi yaptın Tinky. Ne kadar misafirperver olduğumuzu görsün.
Ya yeter artık. Sen de çık be artık üstünden. Çık.
Aa, Kukuli düt düt. Koşun, dans ediyor.
Açıl. Açılsana. Ben artık robot olmak istemiyorum. Sadece Minky olmak istiyorum. Böyle yapıştırıcı mı olur ya? Çıkarmak için yapıştırıcı aynı bölgeye yeniden dökün. Çivi çiviyi söker. Nasıl yani? Bu kadar kolay mıydı?
Diyorum ki Momov gece bizde kalsın. Minki'nin odasını hazırlarız.
Minky ne olacak?
Minky gelsin bir, bütün işleri ona yaptırırız. Her şeyi biz yaptık. Neyse, Momov'u ne yapacağımızı konuşalım. Sen mantıyı açarsın Düt Düt.
Naneli, pul biberli tereyağı soslu.
Ben de kaymaklı ayva tatlısı yaparım.
Minki'nin en sevdiği.
Evet ama ona yok. Sadece robota var. Kukuli sen önden muzoterapi masajı yaparsın. Pamuk gibi olur. Aa, akşama da film izleriz. Patlamış mısır yaparız. Sabaha da serpme kahvaltı. Momov nerede?